Hello.
Herkese yeniden merhaba. Gördüğünüz gibi şu anda havalimanındayız. Boston'dayız. İstanbul'a doğru yola çıkacağız birazdan. Uçağa bineceğiz. Bir yol vlogu çekelim dedik. Uzun bir uçuş olacak. 9 yaklaşık 10 saatlik bir uçuştan bahsediyoruz. Yolda neler yaptık, neler yedik onları paylaşacağız. Bu videodan sonra da yurt dışı vlogları gelecek. O yüzden takipte kalın. Bu Defne, bizim arkadaşımız.
Merhaba. Hello.
Yol boyunca bizimle olacak. Uzun bir yolculuk olacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu ilk vlogun mu?
İlk vlogum. Yani ne diyeceğimi bilemedim.
O zaman ne diyelim? Kanalımıza hoş geldin. Sen de bizim ilk konuğumuzsun.
Hoş buldum. Hı hı. Hoş buldum. <laughs>
Şu an dışarısı da böyle görünüyor. Çok güzel bir gün batımı var. Şahin yoğun çalışıyor.
Evet.
Her zamanki gibi.
Yes.
Yolculuğun bütün sorumluluğu senin üzerinde, ben şeyim. Bütün programı yapanın yanındaki sadece tatilin keyfini çıkaran kişiyim.
Ve her şeyi onaylayan.
Evet, şimdi uçağa bindik. Birazdan kalkacak. Ama ondan önce bu verdikleri çantalardan açmak istiyorum. Bu sene çantanın dizaynını değiştirmişler. Aslında buralarına böyle Türkiye'deki önemli yerlerin resimlerini koymuşlar ama bana düz olan geldi. Neyse bakalım içinde ne varmış. İçerinde değiştirdiler mi acaba? Son 8 yıldır aynıydı. Terlikleri falan kahverengi yapmışlar, çorapları. Siyahtan kahveye bir geçiş var. Ya umarım dudak balmını değiştirmemişlerdir. En çok onu seviyorum ben. Hayır ya. Lip balm yok mu? Çantadaki en sevdiğim şey o lip balm'dı. Ben onu normalde de kullanıyorum. Bayağı iyi bir lip balm o. Onu koymamışlar ve ben ona güvenerek çantama lip balm atmadım. Bundan sonra burada kulak tıkaçları var. Ve diş macunu ve diş fırçası. Business olmadığımız için bu kadar. Ya bayağı seviyordum ben o lip balm'ı.
Let's see what's on TV, baby. Boom boom boom. Gladiator. Sonic, Mufasa. Başka ne var? Bir şey bulamadım. İzleyecek.
Yok mu güzel şeyler? Ben belki Nosferatu ya da başka ne demiştik? Bu yeni çıkan filmlerden demiştik.
Kro.
Ha, The Crow falan çıkmıştı belki demiştik.
Bak, aa evet.
Var mı o?
Ha yok.
O varsa onu izlerim yolda.
Gözüme çarpmadı. Yeni Joker var.
Ha, Joker'i de izlemedik ama onu birlikte izleriz. Gerçi The Crow'u da birlikte izlemek isterim de.
Yani gözüme bir şey çarpmadı.
Uçak dolu mu? Aynen, bütün koltuklar dolu. Gürültülü bir uçuş olabilir.
Değiştirmişler biraz uçakları bu sene.
Mikrofonu hep sana tutmayı unuttum. Nasıl bir şey oldu acaba?
Olabilir, sıkıntı yok.
Sesin gelmemiştir muhtemelen.
Geliyordur ya, niye gelmez?
Tamam, yemek gelince görüşürüz. Acıktım da bayağı.
Ben de.
Ben de.
<laughs>
Herkes aç şu an. Uçak havalandı ve Boston'ın üzerindeyiz. Biraz geç kaldım kamerayı açmak için ama olsun. Hala biraz görünüyor. Terlik zamanı mı?
Evet.
Senin nasıl gidiyor Defne?
Yorucu.
Röportaj, sokak röportajı. Uçak röportajı.
Evet, daha şimdiden yorucu olmaya başladı değil mi?
Evet.
Bu yeni uçağın ışıklarını da beğendim. Çok güzel görünüyor baksana. Artık yemek gelsin, çok açım. Ne var acaba yemekte? Şu an en merak ettiğim şey o. Ve tek merak ettiğim şey. Küçük mü geldi? Dur dur göstermem lazım. Ya <laughs> Çocuk terliği gibi olmuş. Daha önce de giyiyor muydun sen onları? İlk defa mı giyiyorsun? Çünkü ben böyle bir görüntü hatırlamıyorum daha önce. Sadece kadınlar giyebilir o zaman onları. Sonunda yemek vakti geldi. Ben somon aldım. Yanında pancar var, humus ve çikolatalı kek. Bir dilim de ekmeğimiz var. Sen ne aldın?
Makarna.
Şahin tabağına da bakıyoruz. Şahin makarna almış. Az önce mikrofon bağlanmamış olabilir. Eğer bağlanmadıysa ikinci defa çekmeyeceğim. Neyse o bilgisayarda göreceğiz artık. Umarım bağlamışımdır. Defne'den şimdi bir fikir geldi. Yemekleri puanlayacağız. Şahin, makarnaya puan ver.
7.
7 verdim. Bakayım tadına.
Sen yapmadığın için kesin 3 puan.
Ne? Ben yapmadığım için kesin. Öyle diyeceğini tahmin ediyordum. Çok güzel ama fazla pişmiş benim için. Ama sosu güzel. Şimdi Defne'yi dinliyoruz.
Makarna 8 veriyorum. Yani güzel. Humus bayağı güzel. 7 veriyorum. Şu bilmiyorum ne.
Pancar. Kimse pancarın fanı olmadı şu anda. Pek beğenemedik. Normal haşlanmış pancar yani. Yanında da roka var.
1 veriyorum.
1 puan geldi. Oo. Şimdi sadece pancarı yiyebildim. Normal haşlanmış pancar. Güzel, ben severim. 8 puan veriyorum. O da menüye farklı bir şey kattıkları için. Onun dışındakileri daha tatmadım. Hemen tadıyorum. Humusun tadına bakalım. Geçen seneki humuslar çok iyiydi. Böyle üzerinde bir de zeytinli ve cevizli bir sos oluyordu. Bu sefer normal, sade. Yani fena değil. 6. Üzerindeki o cevizli şeyi yapmadıkları için. Ama olsaydı onu da sen yiyemezdin değil mi? Bir de somon tabağı aldım ben. Şöyle göstereyim. Hiçbir şey dökmeden göstereceğim. Şöyle bir şey. Zaten az önce çekmiştim diye hatırlıyorum. Küçük alanda bir şeyler yapmak çok zor. Kereviz püresiydi galiba. Onunla başlıyorum. Kereviz püresi bayağı iyi. Sonra somonumuz var. Somonu daha şimdiden yani çok pişmiş. Ben az pişmiş severim. Hatta neredeyse çiğ severim. Ama şu an restoranda değiliz tabii ki. Tavada sotelenmiş sebzeler var. Patlıcan, kabak ve havuç. Bunlar da bayağı iyi görünüyor. Güzel ya, yemekler bayağı iyi. Özellikle bu kereviz püresini çok sevdim. Genel bu ana yemek tabağına da bir 8 veririm. Güzel, lezzetli. Daha kekimiz var. Bunu en son yiyeceğim. Neyse şöyle bir tadına bakayım da bari. Puanı vermek için. Güzel değil, market keki gibi. Beğenmedim. 1,5 saat oldu yola çıkalı. 7,5 saatimiz kaldı. Şu an Boston'da saat 11.30. O zaman kahvaltıda görüşür müyüz?
See you later.
<laughs> Sonunda kahvaltı vakti geldi ama sorun şu ki ben hiç uyumadım. Sen uyudun mu Şahin? Biraz, hiç mi biraz mı?
Biraz.
Uçağın inmesine de 1,5 saat kaldı. Yaklaşık 7 saattir uçuyoruz şu an. Şu an 5'i çeyrek geçiyor bizim saatimize göre de yani korkunç görünüyor. Kahvaltıda da sebze, omlet, biraz meyve ve peynir var. Yalnız hiç aç değilim yani az önce yemiş gibiyim zaten.
Bir şey olsaydı iyi olurdu. Ketçap.
Ketçap olsaydı iyi olurdu diyor. Yani insansal dertler gerçekten. Ben insanlıktan çıktığım için şu anda. <laughs> Nasıldı uçakta en az 8 saat beklemiş yumurtan?
Fena değil.
Güzeldi. Genelde yemekler güzel oluyor. Tabii 8 saat, en az 8 saat beklemiş yumurta yeme bilincinde olmak hoş değil. Ama 8 saat beklemiş gibi değildi tadı. Bir şey söyleyeceğim bak. Bence 5 saatin üzerindeki uçuşlarda bütün 5 de az oldu.
5'te az ya. 5 az.
Tamam, 8 saat olsun. Minimum 8 saat. 8 saat uçuşlarda yataklı olmak zorunda olsun. Çünkü bu bir insanlık suçu bence. 8 saat bu şekilde oturarak uçmak insanlık dışı bir şey. Ne diyorduk? 8 saatin üzerindeki uçuşlarda yataklı gitmek zorunda olsun.
Evet, kesinlikle.
Yani şu an insanlık dışı bir hal yaşıyoruz. <laughs>
İşkence bu.
Gerçekten bu bir işkence. Sınıf kinim şu an tavanda yani. Ya da bu kadar arada fiyat farkı olmasın. Yani ne bileyim işte bilmiyorum. Şu an saçmalıyor olabilirim yani. Lütfen uykusuzluğuma verin.
Bayağı bir uykusuzsun. Merhaba. Merhaba, benim adım Şahin.
Merhaba ben Şahin. Peki inince toprağı öpmeyi düşünen var mı?
Secdeye yatacağım ben.
Ne?
Ağlar mısın?
Ağlarım.
Sen ağlayan cinslerden misin? Böyle girer girmez.
Evet, var mı öyle?
Olabilir.
<laughs> Çok ağlayacağım yani. Baya böyle ağlayacağım.
Sen bizimle şey mi geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun?
Yo.
Tamam, ben yanındayım.
Ben
Ağlamana gerek yok. Sena yanında. Sena yanında, ben yanındayım.
Duygulandım şimdi.
Lay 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 lay.
yaklaştıkça bir kokusu geliyor.
Bence sen benimle dalga geçiyorsun. Kafa buluyorsun benimle.
Yolculuk vlogumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bütün bavulları aldık. Şimdi arabayı almaya gidiyoruz. Defne'yi de abisine
Teslim edeceğiz.
teslim edeceğiz. Yol inanılmaz uzun sürdü gibi geldi bu sefer. Çünkü yarım saat bile uyuyamadım. Yolculukta sürekli uyuyanlara çok özeniyorum gerçekten. Sadece bir kere yaşayabildim o tadı ve inanılmaz güzeldi. Şöyle gümrüğe doğru gidiyoruz. Türkiye'ye hoş geldik. İstanbul'a hoş geldik.
Lay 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 lay.
Araç kiralamaya geldik. Şahin orada sıranın bize gelmesini bekliyor. İnanılmaz yorgunuz ve bu videoda kaç kere yorgun olduğumu söylediğimi bilmiyorum bile.
İstanbul Airport artı çektin mi?
Şurası olduğu gibi asansörler galiba. Burası da araç kiralama bölümü. Neyse sıra bize gelince aracı gösteririz.
2-3 dakikaya geliyor araba.
2-3 dakikaya geliyormuş araç. Kaç kere söyledim acaba bu videoda çok korkunç ve kötü görünüyor mu?
Ben de cüceyim artık.
<laughs>
Türkiye'de boylarımız farklı.
Birkaç günlük İstanbul ziyaretimizde aracımız bu olacak. Şimdi Şahin aracı yüklüyor. Şimdi biz kaç gün İstanbul'dayız?
3.
Önümüzdeki 2 gün. 2 gün müydü? Az önce söyledi. <laughs>
Pazar, pazartesi İstanbul'dayız. Salı yurt dışına düşüyoruz.
Önümüzdeki 2 gün İstanbul'dayız. Ondan sonra Hollanda, Belçika ve Fransa'ya gidiyoruz. Onların da vlogları gelecek.
Evet.
O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu da burada bitiriyorum.
Ha, bu kadar mı?
Evet, yolculuğumuz bu kadardı.
Ha, doğru ya, evet.
Şimdi annemin evine gideceğiz. Dinleneceğiz. Zaten 2 gün sonra da dediğim gibi yola çıkacağız.
Haftaya görüşürüz.
Gelecek vlogları kaçırmamak için bizi takip edin. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bize yorum bırakmayı unutmayın.
See you later.
Hoşça kalın.